on birinci yüzyılın ortaları, İran'ın on iki İmam Şiiliğinin kalesi olan Kum kenti, yakın çağda bile anılan bir örgütün kuruculuğunu üstlenen bir doğuma şahit oluyordu. O dini tarikat ve siyasi yapılanmanın adı Haşhaşilikti. Kurucusuysa insanlık tarihinin en gizemli adamı Hasan Sabbah. Tarikat, İsmaililik mezhebini temel alan Fatımi Devleti'nde dinsel bir hizipleşme sonucu ortaya çıktı. Ortaya çıkan iki koldan biri olan Nizariliğin temsilcisi olan Haşhaşiler, önce İran, sonra da Suriye'ye yayıldı. Hasan Sabbah, yoğun dini çalışmalarından sonra örgütlenmeye başladı ve Alamut Kalesi'ni ele geçirip burayı üs haline getirdi. Kalede iki bin müridi yaşıyordu. Haşhaşiler, önemli kişilere yönelik suikastlere dayanan etkili bir askeri strateji geliştirdikleri için suikast fedaileri olarak anılıyordu. bin doksanda Hazar Denizi'nin güneyindeki müstahkem Alamut ve çevresindeki birkaç kaleyi zapt eden Hasan Sabbah, küçük bir devlet kurdu. Kalelere uzun zaman yetecek zahire ambarları yaptırdı. Kervanları soyarak servet sahibi oldu. Haşhaşa alıştırdığı, böylece halüsinasyonlar görerek kendisini cennette zanneden fedailerini suikastler için kullandı. Onun anlattığına göre yeryüzünde İsmail soyundan masum ve gizli bir imam hüküm sürüyordu. Hasan Sabbah ise bu imanın vekiliydi. Saadete akılla değil, imama bağlanmakla ulaşıldığını empoze ediyordu. Bu sebeple ilim öğrenmek yasaktı. Sabbah bu amaç doğrultusunda elindeki güçle halkı Selçuklu'ya karşı kışkırttı ama bu süreç devleti yıkıma götürdü. Bugün dünyadaki birçok ünlü yapılanmanın temelini oluşturan Haşhaşiler, Avrupalıların çok ilgisini çekti. Kitaplara, romanlara ve filmlere konu oldu. Hasan Sabbah'ın fedaileri günümüzdeki radikal İslamcı teröristlerin öncüsü olarak görülürse de, unutulmamalı ki Haşhaşilerin hedefi yalnızca ve öncelikle Müslümanlar oldu.
Yalancı cennet uğruna cinayet işleyen örgüt Haşhaşiler, dini mi yoksa siyasi bir yapılanma mıydı? Suikast fedaileri yetiştiren örgütün bugünkü uzantıları acaba hangi yapılanmalar? Hasan Sabah kim ve yedi sayısının hikmeti neydi? Hangi ünlü Hollywood yıldızı Haşhaşi'ydi? Ve dünyadaki ünlü diğer Haşhaşiler kimler? Örgütün tapınak şövalyeleriyle bağlantısı nedir? Ve masonluğun kökeninde acaba bu yapılanma mı var? Evet, film böyle.